Tanı testlerine baktığımızda arkadaşlar, tanı testlerinde bildiğiniz gibi direkt ve indirekt yöntemler var.
Evin Önal'ın yakınları üroloji servisinden beklenirsiniz.
Direkt yöntemler nedir arkadaşlar? Kültür ve mikroorganizmanın kendisinin görülmesi bizim için direkt tanı yöntemleridir. İndirekt tanı yöntemleri nedir arkadaşlar? Antijen, antikor tespiti ya da mikroorganizmanın herhangi bir parçasının tespitini yaptığımız şeylere de biz indirekt tanı yöntemleri diyoruz. Ama tanısal yeterlikte özellikle dediğimiz gibi bu sensitivite ve spesifite bizim için çok önemli. Sensitivite dediğimiz şeyi tekrar ediyoruz arkadaşlar, duyarlılık. Spesifite dediğimiz şey de özgüllük. Hocam bunların ne farkı vardır derseniz eğer, duyarlılık gerçek hasta sayısını gösterir size, tamam mı? Gerçek hasta sayısı ya da işte gerçek hastanın oranına. Spesifite, özgüllük ise gerçek negatiflik oranına. Keşke kalemimiz yazsa. Şu kırmızıyla devam edelim. Gerçek negatif sayısı. Şimdi biz herhangi bir yöntemi seçerken biliyorsunuz ki biz şu anda bugün Rose Bengal, Brucella üzerinden gidiyoruz. Brucella üzerinden şu anda aktif olarak çalıştığımız testler neler? Rose Bengal var mesela, değil mi? Standart tüp aglütinasyonu yaptık bundan önceki yöntemimizde. Şu anda Brucella CAP yöntemini kullanıyoruz. Bu arada da işte jel test gibi başka farklı testlerde kullandık. Peki bizim bu testleri ayırt etmemizdeki özellik nereden? Yani biz neden işte durup durup ya biz şunu çalışalım, biz bunu çalışalım diye kendi kendimize seçim yapıyoruz? Testleri dediğim gibi ayırırken sensitivite ve spesifite bizim için çok önemli.
Hacı Karakaş üroloji servisinden beklenirsiniz.
Görürsünüz kitlerin üstünde ya da bazı testlere baktığınızda işte %99 sensitivitesi, işte %98 spesifitesi vardır ya da işte tam tersidir.
Hacı Karakaş üroloji servisinden beklenirsiniz.
Biri azdır, biri çoktur gibi. Ya da işte herhangi çalıştığınız testler arasında bu tarz farklılıklar olabilir. Bunların Türkçe meali size şunu diyor. Eğer sensitivite ve spesifite toplamı, tamam mı, 170'ten büyükse bu kullanılabilir bir testtir diyor, tamam mı? İşte o verilen sayılar 90'lar, 80'ler, ikisinin toplamı 170 ve üzerindeyse kullanılabilir bir test. Muhteşem demiyorum bakın. Çünkü muhteşemlik nerede? %100'de, %100'de. Yani muhteşemlik her ikisi de %100 olursa 200'de muhteşem bir test diyebiliriz. Muhteşemlik tanımımız 200. Bunun haricinde arkadaşlar 170 ve üstünde olursa bu ikisinin toplamı test kullanılabilir bir test diyoruz. Ama temel olarak testin özellikle işte 190 sınırlarında olması bunun iyi ve güvenilir bir test olduğunu gösteriyor. Biz Rose Bengal'de daha önce de bazı şeyler yaşadık, bildiğiniz gibi, bizim bildiğimiz ama bazılarının bilmediği gibi neler yaşıyoruz mesela? Rose Bengal sanki böyle Allah'ın emri, Brucella'daki her hastada pozitif çıkacak diye bir şey var mı? Böyle bir şey yok değil mi? Çünkü bu testin arkadaşlar spesifitesi, özgürlüğü neredeyse %70'ler civarında. %70 civarında olan bir şeyde de siz hani mesela dediğim gibi 100'ü parametre olarak alırsanız testler genelde işte 98'ler 96'larken 75 ve üstü civarındaki bir şeye siz ya bu test hiçbir şey kaçırmaz, her şeyi saptar diyebilir misiniz? Diyemezsiniz, değil mi? Ama şöyle bir şey var. Şimdi biz dediğim gibi bugün konumuz Brusella olduğu için oradan ele alıyoruz. İlk önce neyi konuşuyoruz? Rose Bengal'i. Rose Bengal'in işte sensitivitesi işte farz edin %80'ler, spesifitesi %80'ler, 75-80'ler civarında bir test. Bu teste baktığımızda bakın şu skalada 80-80 işte 160-170 civarında şu tarzda bir şeye tekabül ediyor, değil mi? Kullanılabilir bir test. Tarama testi. Size şu anda 100 tane Brusella şüpheli ya da işte Brusella şüpheli değil de siz bir yerde tarama yapıyorsunuz. Hasta gelirse eğer ne yapacaksınız? Öncelikle bir Rose Bengal'den geçireceksiniz bunları. Rose Bengal'in pozitifliği yakalama oranı, evet bu dediğimiz gibi negatiflikleri de dediğim gibi yani yalancı negatiflikler ya da yalancı pozitiflikler şeklinde verebilir. Onun için Rose Bengal bir tarama testidir. Brusella hakkında konuşuyorum şu an. İkincisi olarak arkadaşlar standart tüp aglütinasyonundan bahsetmeden önce hemen şurada şöyle bir parantez açmak istiyorum. Bizim bu testlerde genellikle kullandığımız yöntemler ne? Moleküler yöntemlerden birincisi biliyorsunuz ki böyle en baba olanlardan birisi nedir? PCR'dır, değil mi? PCR bir nevi işte var mı yok mu? Orada siz genetik dizilimini aradığınız için var mı yok mu da bir hata yapma şansınız yok. Yani spesifitesi çok yüksek bir test. Az sonra bir testi neye göre seçeceğimizden de bahsedeceğim. Spesifitesi yüksek bir test, yani PCR'da bir nevi kaçırma şansınız yok hastalığı. Bizim yaptığımız bu antijen antikor bağlanma testlerinde ise bazı sorunlar oluşabiliyor. Onun için genellikle özgürlük seviyeleri böyle %98'ler, %98.9'lar. Bakın o küçücük aralıkta bile bir şeyler kaçabiliyor demek ki. Ne oluyor? Bazı hastalıklarla çapraz reaksiyon gösterebiliyor hastalar. Ya da şimdi dediğim gibi şu kutucukta bahsedeceğim şey antikorlar. Antikorlar derken neyi kastediyorum arkadaşlar? Bizim şöyle bir kısaltmamız vardı. Gamze değil, GAMD. Tamam mı? Bakın bu hem kolay hem de işte vücudumuzda bulunan antikorların çoktan aza doğru sıralanmış şekilleri. G dediğimiz arkadaşlar ne? İmmünoglobulin G. A dediğimiz immünoglobulin A. M dediğimiz immünoglobulin M, immünoglobulin D ve immünoglobulin E. Şu azdan başlayalım. İmmünoglobulin E'ye baktığımızda genellikle arkadaşlar parazitik enfeksiyonlar ve alerjik reaksiyonlarda yükseldiğini görüyoruz. Tamam mı? D biraz yancı gibi. Tam olarak neyde yükseldiği gözükmemiş. Birazcık işte bazen bakteriyel enfeksiyonlarda da yükselebiliyor. Bazen diğer enfeksiyonlarda da yükselebiliyor. M zaten herkes bunları genel bilgi olarak bilir. İmmünoglobulin M nedir? Akut enfeksiyonlarda yükselir, değil mi?
İmmünoglobulin A salgısal immünglobulindir. Yani işte bu anne sütünden vücut sıvılarına geçebilen bir immünglobulindir. İmmünoglobulin A'yı salgısal immünoglobulin olarak bahsediyoruz. İmmünoglobulin G ise nedir? Yine genel bir bilgi olarak kronik geçirilmiş dediğimiz enfeksiyonlarda özellikle bulunan bir immünglobulindir. Şimdi geçenlerde arkadaşlar şöyle bir haber geldi bize Nazlı Yarlardan. Bizim Nazlı Yarimiz genelde interniyeciler oluyor biliyorsunuz. İşte demişler ki bizim şu anda kullandığımız yöntem biliyorsunuz Brucella CAP yöntemi. Şimdi hangi testlerde hangi immünglobulinlere bakılıyor onlardan bahsedeceğim. Brucella CAP yönteminde arkadaşlar biz özellikle Brucella'nın sevdiği bir immünoglobulin tipleri var. Antikor tipleri GAM. Brucella biraz GAM'ı seviyor, tamam mı? GAM'ı, kederi. Onun için immünoglobulin G, immünoglobulin A ve immünoglobulin M'e bakılması gerekiyor. Eğer siz gerçekten işte prezon postonu kaçırmak istemiyorsanız ya da antijen antikor birleşmesinde blokan antikorları kaçırmak istemiyorsanız bu dediğimiz 3 antikora da bakmak zorundasınız Brucella'da. İşte dediğim gibi geçenlerde bir haber gelmiş ki ya onlar Brucella CAP bakıyorlar. CAP'te bütün antikorlar yok. Brucella antikorları varsa eğer bir de STA baksınlar. Standart tüp aglütinasyonu. Şimdi standart tüp aglütinasyonunu küçümsediğimizden değil. Onu da hatırlıyorsunuz. Bir şişesi insana aylarca gidiyor. Güvenilir bir yöntem, altın standart yöntemlerden birisi. Ama standart tüp aglütinasyonda blokan antikorlar dediğimiz özellikle immünoglobulin G'lerde, immünoglobulin G'ler bağlanma afinitesi çok olmayan antikorlar, tamam mı? Standart tüp aglütinasyonda blokan antikorların kaçırılması söz konusu olabiliyor. Tamam mı? Ne gördük daha önce bu standart tüp aglütinasyonda? Bulanık tüp, bulanık tüp, işte şeffaf tüp, şeffaf tüp, şeffaf tüp. Ne diyorduk? Bulanık tüpten sonraki şeffaf ilk tüp bizim konsantrasyonumuzdur diyorduk, değil mi? Ama endemik bölgelerde, burası gibi hayvancılığın yoğun olduğu, Brucella'nın özellikle kronik vakalarının çok görüldüğü bölgelerde ne oluyor arkadaşlar? Blokan antikorlar, immünoglobulin G fazla oluyor. Ve bunu standart tüp aglütinasyonunda ne yapabiliyoruz? Kaçırabiliyoruz. Bizim burada gördüğümüz şişeler nasıldı peki? İşte bulanık, şeffaf, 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 bulanık, böyle bir saçma bir dağılım var değil mi? Bize göre hani ilk başta saçma gelen. Onun için de ne yapıyoruz? İlk şeffaf tüpten sonrasını alıyorduk. Tekrar santrifüj ediyorduk. Tekrar Coombs çalışıyorduk. Yani ne yapıyorduk? Brucella çalıştık. Bir de diğer tüplerle Coombs çalışmak zorundayız ki kaçırdığımız blokan antikorları, prezon olayını ya da postzon olaylarını atlamayalım diye. Biz şu anda Brucella CAP testinde ne yapıyoruz peki? İmmünoglobulin G'yi, A'yı, M'yi saptayabiliyoruz. Tamam mı? Bu testin böyle bir özelliği var. Yani bu test hem bir nevi STA'nın yaptığını yapıyor hem de üzerine Coombs'un yaptığını yapıyor. Tamam mı? Onun için zaten bu bir doğrulama testi. Yani bu testin Bir basamak üstü. Dediğimiz gibi bunu küçümsemek için ya da bunu küçümsemek için söylemiyoruz. Bu bir tarama testidir. Elbette hastaneye gelen her hastaya kalkıp Brucella CAP çalışacak haliniz yok. Zaten maliyet olarak da bununla başa çıkamazsınız. Önce Rose Bengal'le tararsınız. Eğer hastanın dediğimiz gibi kliniğinden şüpheleniliyorsa, yavaşça geçebilirsiniz şöyle. Kliniğinden şüpheleniliyorsa eğer elinizde varsa STA ile başlarsınız. Ama dediğim gibi yine bura gibi endemik bölgelerde kronik hastalardan şüpheleniyorsanız eğer Brucella CAP'ti eğer elinizde varsa elbette ki onunla da hastanın ikinci onayını yapacak şekilde işin içinden çıkarsınız. Dediğim gibi hani Brucella CAP'te o antikorlar yoktur. Öyle bir şey yok, tamam mı? Burada sizin işin mutfağını anlattım. Dediğimiz gibi sensitivite ve spesifiteye göre bir testin seçilim şeyinin nasıl olması gerektiğini anlattım. Ama tabii ki dediğimiz gibi tarama testlerini de küçümsemeyerek ama normalde hangisinde ne işe yaradığını bilerek, böyle boş boş da konuşmayarak anlattım, tamam mı? Dediğim gibi arkadaşlar genellikle bir testin seçiminde işte biz ROC analizi deriz, tamam mı? ROC analizinde test eğer şu düzlemde ise, yani X ve Y koordinatlarını şöyle geliyorsa eğer, bu %50-50 bir testtir. Yani %50 doğru da verebilir, %50 yanlış da verebilir. Siz herhangi bir hastanın hayatını etkileyecek bir şeyde şu %50-50 çizgisine yakın bir testi kullanmak ister misiniz? Elbette ki istemezsiniz. Ne yaparsınız? Mesela eğriniz şu şekildeyse eğer, şurada bir test, şurada bir test, şurada bir test varsa karşılaştırmak istiyorsanız ya da hangisini ben seçersem daha mantıklı olur diyorsanız işte şuna en uzaklıkta olan testi seçersiniz, tamam mı? Bu ROC analizidir. Sizin dediğim gibi bu sensitivite, spesifiteye göre yapabileceğiniz en mantıklı seçimi yapmanızdır. Ya da bir çalışma yapıyorsunuz. Farz edin ki işte Kars'taki Brucella prevalansına bakacaksınız. Burada işte ben kafama göre 300 hastada Brucella prevalansına falan bakamazsınız. Hani onun için belli bir sayıyı tutturmanız lazım. O sayı için de neyin gerektiğini genellikle böyle şeylerde, analizlerde saptıyoruz. Gel gelelim biz kendi konumuza. Dediğimiz gibi Brucella'da Rose Bengal standart tüp aglütinasyon, Brucella CAP'ten bahsettik. ELISA yöntemlerinden bir nevi bizim de bu kullandığımız ve dediğimiz gibi PCR'dan bahsettik arkadaşlar. Bunlar klasik olarak kullanılan temel yöntemlerden. Tabii şunlar da bazı arada testler olabiliyor. İşte jelli Brucella gibi daha önce çalıştığımız. Ama temel olarak bizim anlatmak istediğimiz şey bu. Şimdi ne yapacağız? Bir laboratuvara gideceğiz arkadaşlar. Hem burada kendi prospektüsünden Brucella CAP'ti şu anda nasıl çalıştığımıza bakacağız. Brucella CAP'te de arkadaşlar yine maliyetten ötürü taramada şöyle bir şey var. 160 ve 320 önerilen iki kuyucuk. Ama tarama hastalarında. Eğer hastanın kliniği varsa, ki gördüğünüz gibi ben her hastaya bir de onu sorduruyorum. Hani bu hastanın kliniği var mı? Yoksa bu hastayı hani tarama hastası olarak mı çalışıyoruz? Tarama hastası ise şu iki titrasyon yeterli. Ama eğer tarama hastası değilse 4 ya da 5 kuyucuğa gidebiliyoruz. Yani 40, 80, 160, 320, 640 daha mantıklı. Çünkü diyor ki Brucella Cap, standart tüp aglütinasyonda 160 ve üstü eğer hastalığın kliniği de varsa yeterli tanıyı koymak için. Ama Brucella Cap biraz daha dediğim gibi üstte kalan antikorları da tuttuğu için onlarda biraz daha üst bir titrasyon isteniyor. 320 ve üstü klinikle de destekleniyorsa zaten çoğunluğun Rose Bengal'de pozitif oluyor. Ne yapıyoruz? Pozitif hasta diyebiliyoruz. Yani Brucella Cap'te sınırımız 320 iken standart tüp aglütinasyonda sınırımız 160. Bunun da nedenini açıkladım. Dediğim gibi Brucella Cap'te daha fazla antikor tutulumu olduğu için ancak yoğun antikor tutulumunda hastaya pozitif diyebiliyoruz. Tamam mı? Çünkü o daha hassas. Siz bir test seçerken neye önemseyeceksiniz bu sensitivite ve spesifiteden? Elbette ki ikisinin toplamını dedik, yani şu civarda olması bizim hoşumuza gider. En alt sınır budur dedik. Ama bir yandan arkadaşlar özgürlük neydi? Gerçek negatifler. Yani pozitif hastaları atlamama ya da işte yanlış pozitiflik vermeme. Bizim için en büyük problemlerden birisi ne olabilir arkadaşlar? Pozitif hastanın pozitifliğini verememek olur, değil mi? Hani negatif hastanın negatifliğini veremezseniz belki o ölüme gitmez ya da işte tedavisizliğe gitmez ama çünkü negatif hastadır zaten. Ama siz pozitif hastayı negatif verirseniz işte orada sorun başlıyor. Onun için testin özgürlüğünün, spesifitesinin yüksek olması lazım. Tamam mı? Hasta atlamamak için, yani yanlış pozitiflik vermemek için özgürlüğünün yüksek olması lazım bir test seçerken. Yaptığımız şey bu. Şimdi laboratuvara gidelim arkadaşlar. Orada bir tekrar orada yapımını çekeceğiz. Ama iki farklı